Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte Muhammed Enes'le birlikte
Evet benim. Bakın.
ya Muhammed Enes sunucu yine senin mi kayıt içine. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta
Yine ayıldık ha.
Halid bin Velid'in toprağını yapıyoruz.
Ayıldık.
Evet, yine ayrıldık. Hadi böyle işin içinde.
Arkadaşlar ben geliyorum oyuna.
Arkadaşlar bir saniye, o gelsin.
Ben de oyundan alayım.
Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldi Muhammed Enes. Arkadaşlar bir de neden kalkanlarımız böyle diyorsanız, ben bir mod kurdum. O mod sayesinde kalkanlarımız böyle oldu. Lan Muhammed Enes yine neredesin?
Ben buradayım.
Neredesin?
Bak görmüyor musun? Yukarı bak.
Hani? Vay! Arkadaşlar bu sefer
Ben o şeyden alacağım Roblox'tan.
arkadaşlar dur, çamur tuğlalar. Arkadaşlar Muhammed Enes yeni 1.19.30 güncellemesini gördü. Geldi benimle oynamak istedi. Ve biz Halid bin Velid'in kalesini yapıyoruz.
Evet ben buradan yapayım.
Arkadaşlar
Hani görmüyor musun?
bir de kıyafetlerimiz deri. Niye diye soracaksanız, çünkü biz Müslümanlar derileri giyiyoruz.
He.
Ne doğru kardeş. Ben de bu arada kalkan alayım.
Oğlum kardeş bak bak. Soyun çıktı.
Ya ay ben böyle işin.
İnşallah.
Ya sen yine mi oyundan ayrıldın ya?
Aa. Ben senin tabletinden alayım.
Bekle abi.
Ayıldım.
Hay içine ya.
Hayır içine. Amına koyayım.
Neyse ne.
Özür dileyim arkadaşlar, yanlışlıkla küfür ettim.
Arkadaşlar ben yeniden videoyu durdurdum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim.
Tekrardan geldi lan bizim bu manyak. Neredeydin oğlum?
Yine ayrıldık değil. Yine ayrıldık bak.
Yok lan. Sen beni görmelisin.
Bak gördünüz. Ama gidemiyorum.
Oyun mu dondu?
Dondu be.
Lele Steve. Enes.
He.
Lan oğlum.
Sen gelmiyorsun. Sen gelmiyorsun.
Hay içine ya. Sen gel yanıma. Lan sen neredesin? Sen yerde misin? Enes bekle.
Ben yukarıdayım.
Hareket et.
He. Düşmedim. Abi ya. Ay sen çık gel. Be.
Ben çıkıp gideyim. Bir de Enes çimeli olmuyor ki.
Alo arkadaşlar bir saniye. Ben yine gidip. Heh oldu. Çok şükür, çok şükür. Çok çok şükür.
Nerede o? He bu.
Hı hı. Şimdi yapmaya başla hadi.
Nerede?
Duvarları yapıyorum ben.
Nerede yapıyorsun?
Ha, buradan buradan.
Bakma.
Böyle dümdüz hepsi. Sen buradan, ben buradan.
He. Tamam.
Böyle mi hepsi? Hepsi böyle.
He. Evet.
Hepsini böyle dümdüz. Cam olmayacak.
Yok. Lan oğlum biz Halid bin Velid Kalesi yapıyoruz lan. Arkadaşlar eğer benle Muhammed Enes bir video açacak olursak.
Benim hesabım da bay ama ben arıza çektim. Ayrıldı. Sikeyim.
Ay lolo, Steve yine mi oyundan ayrıldı? Yahu.
Ben yapayım.
Hay içine.
Hay içine.
Arkadaşlar bu nedir yahu?
Bu ne diyor?
Valla ben artık telefonumu kırayım, tabletimi kırayım. Belli değil lan.
<laughs>
Biraz aslında boş boş gülme ha.
<laughs> Çocuk, çocuk doğru diyor.
Boş boş gülme ha.
Sen bunu ki sen diyorduk.
Allah Allah.
<laughs>
Arkadaşlar ben bir tane mod kurdum. O yüzden kalkanlar böyle. Ne kadar da boktan da beter kalkan vermişler bize.
Eyvallah billahi başımıza koymuşlar.
Sen bunu koyuyor.
Bizim şeyimizi başımıza katmışlar.
Lan bir kere kalkan başa takılır mı ya?
Hey.
Allah Allah. Nasıl? Yağmur da başladı. Ne olacak?
Ay diyor.
Kafayı yedik ha.
Diyor.
Ne?
Bu diyor.
He.
Sen diyor.
Çiğ yağıyor.
Bir oluyor.
Şşş. He. Sen buradasın.
Selamünaleyküm baba.
Vay aleyküm selam. Arkadaşlar bazılarınız Selahattin Eyyubi Kurdu vs Baldwin izlemiştir.
Evet.
Bazıları diyor ki yok bilmem şu bunun presidir, yok bilmem odur budur şudur budur. Arkadaşlar bence de siz abartmıyor musunuz? Yani bokunu çıkarttınız.
<laughs>
Gülme lan gülme gülme. O kadar komiktir sanki.
Arkadaşlar Muhammed Enes'in de tableti vardı ama 500 lira tabletini bozdu.
Evet, çünkü o bıçak soktu, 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 soktu.
Yani şimdi sokmakta olmuyor.
Çıkarttı. Bokusunu çıkarttı oğlum telefonu.
Kafam güzel abi benim. Bu manyak hala burada duruyor. Eskiden büyük orman kapıları kullanılırdı. Akasya kapısı kullanayım ben. Açık.
Oğlum biz sabahtan bir oynuyoruz değil.
Vallahi.
Katıldı yazsa olur. Benim üstüme şu an yağmur yağıyor biliyor musun?
Biliyorum kardeş.
Kıyafet.
Osmanlı babam. Ay.
Bence biz bunu yapmayak ya. Hayır başka.
Sen yine yap.
Ben yeni bir dünya oluşturayım. Benim dünyama giriyor olur.
İyi de ben de girdiğimde bana da atıyor bu sefer.
Sen de.
Ben çok atıyor. Şarj yağıyor. Arkadaşlar şarjım olmuş. Olur 15.
Gerçekten.
Gerçekten de 15.
O zaman sende kal.
Arabada 5, evde 15.
Arabada 5, evde 15.
Arabada 25, evde 15.
Koku eve çıktı.
Dünyaya bağlanılmıyor. Başka bir oyun oynayalım.
Bunu bu küçük.
Ben
Sen oyna. Sen oyna. Sen gerçek bıraktın.
Evet, ama yani başka bir oyun oynayak, bu olmuyor. Benim dünyama gibi bir şeylere. Olur.
Yok vallahi de girdiğimde bana atıyor.
Bir şey olmaz.
Aynen girdim.
Bu küçük vardı.
Abi ya. Bu telefon elimizde olmasa nasıl oluyor? O nasıl olacak değil. Bağlanamıyor.
Başlayacağım senin dünya. Ben sana Muhammed Enes, sen beni izle sadece. Arkadaşlar.
Abi acıdı.
Hayır ya, ben bir şey daha giyeyim. Sen benim içime giy bir şeye.
İyi de girdiğimde atıyor atıyor oğlum, atıyor lan. Vallahi bu nedir ya?
Evet.
Bir şeye giy hele hadi benim için.
İyi de olmuyor ki kardeş.
Benim için giy hele.
Tamam bekle.
İçime değil. Dur.
Benim telefon açılmıyor.
Şurada bir delik açacağım.
Heh. Minecraft. İnşallah o olur, bir daha da ayrılmayız. Amin, yoksa ben ne yapayım?
Şaban. Sen o zaman sen de Şaban olursun.
Ben giydim dünyamı hadi.
Allah Allah. Ya neyse la, herkes kendi dünyasında bir şeyler yapsın. Arkadaşlar dur. Kamerayı açayım bir saniye. Kamera açıkta kalma. Hadi. Ah, bak arkadaşlar, bak, bak ben bu benim. Yıllarca alın lan size gösteriyorum ben.
Bana
Al, bu da bizim Mira. Bu da bizim Enes. Bakın. Minecraft'ı göster. Ha, bak Minecraft oynuyor. Benim dünyama hiç giremedi. Bu ne? Bu nasıl iş ya?
Hayır, ben dünya oluşturdum.
Tamam. Hayatta kalma. Survivor'ı seviyorsun.
Ama hadi ben senin dünyaya gideceğim.
Tamam lan.
İnşallah olur, yoksa ben ne yapayım? Bir öyle çekemem. Ben eşyalarımı göstereceğim, olur.
Ne olur. Sen al dur.
Bir büyük olur.
Dur dur. Sen bana komutan değil miydin lan sen?
He.
Ama arkadaşlar birazcık devar gibi yapacağım.
Bir bok bile yok olmuyor. Yaptım olacak mı? İnşallah oluyor. Amin ne diyorum.
Bence hiç olamaz.
Allah'ım için olmaz dedi. Allah'ım için oluyor belki, değil mi?
Ya.
Baba kapıyor.
Allah'ım için olsun bir daha ayrılmaz.
Heh, Steve oyuna kaldı diyor.
Yes be.
Yapacağım.
Allah.
Söyleyeceklerim şey var.
Telefon da 5 kilo. Telefon da 15 tane var.
Gel yanıma. Gel kale yapıyorum. Ağaç kapısından o yeri yapacağım.
Ben ne yapayım mı? Ben düzelteyim mi?
Ben de şunu. Yo yo, düzeltme düzeltme, kırma.
Buna.
Kırma.
Aynen. Sen ne yapıyorsun?
Bekle ben bir zırh
Ben de burayı yapayım. Burayı öyle diye. Öyle yapayım.
Bekle bekle.
Kaç blok yaptın sen orayı?
Buna bir
Şeyini, duvar şeyini içerisine. Kaç bloktan?
Dur bir saniye. Sen deri zırh alır mısın canım? Gülüm, balım, canım, aman ayağım. Sen beni sattın, ben seni sattım. Bilmem ne.
Alamadı. Yine mi oyundan ayrıldın sen?
Şu Allah için dedim bak.
Arkadaşlar birazcık oyun kasılıyor.
Bak.
Allah. Ne de var kardeş.
Ne yapayım ben? Ben de bu yalayı
Ne yapayım mı? Hani
Al bunların hepsini yap. Hayır, ben ne yapayım?
ya sen bir beni. Ya sen bir deri alsana, deri zırh.
Beni almış mı almış?
Dede bunu kıyor.
Ya al diyorum.
Bunu kıyor. Dede bunu kıyor.
Yani envanterden
Dede bunu. Abi bunu kıyor.
zırh al.
Dede bunu kıydı.
Bu ne diyor lan?
Kıydı. Dede bunu kıydı.
Arkadaşlar ben kapatıyorum.
Bunu bunu kıydı.
Kapatma.
Ya yine mi ayrıldın?
Allah için dedim. Ayrıldı. Allah için.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gider ve keyif alarak beğenerek izlemişsinizdir. Hatta kesin keyif
Abi ne abi?
Sen çek çek. Ben çekmiyorum.
almamışsınızdır. Neyse ne.
Ben kendime oynuyorum. Sen çek.
Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki Halid bin Velid Kalesi'nde görüşmek üzere. Bay bay.
Ben bunu.
Sizi seviyorum Müslüman kardeşlerim. Kılıcınızın hakkını veren askerler.